Mahmut Övür, 8 Nisan 2022 tarihli köşe yazısı. CHP'liler neden şaşırmadı? CHP'nin F-tipi dediği, daha sonraki tanımıyla da FETÖ ile ilişkisi 17-25 Aralık 2013'teki yargı darbesinden sonra çok tartışıldı. Çünkü CHP bu kirli yapının yasa dışı elde ettiği bütün verileri hiç sorgulamadan kullandı. MİT tırları dahil Türkiye'ye yönelik bütün operasyonlarına destek verdi. Hatta foncu medyasıyla birlikte FETÖ'cülerin kapılarında bile yattılar. Aslında bu ilişki birdenbire ortaya çıkmış değil. Bir arka planı var. Kasım Gülek, Bülent Ecevit, Hikmet Çetin ve İsmail Cem'le Gülen'in gizli açık ilişkisi bir yana, dönüm noktası Deniz Baykal'a yönelik kaset operasyonuydu. O operasyonla CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu dönemi başladı. Bir anlamda CHP milletvekili Yılmaz Ateş'in deyimiyle CHP'nin FETÖ'ye teslim olma dönemi. Bu ilişki öyle gizli saklı da yürütülmedi. 2012 Şubat'ından sonra ikili görüşmeler başladı. Yurtdışı gezilerine Adnan Keskin gibi klasik CHP'lilerin de katıldığı bir süreçti bu. Derin ilişkinin mimarı da bizzat Kılıçdaroğlu'ydu. Bu süreçte Kılıçdaroğlu'nun Bosna ve ABD gezilerine alınmadıkları için Sözcü ve Halk TV bile tepki göstermişti. Ama nedense dışlanan birkaç ulusalcı dışında kimse bu gidişatı sorgulamadı. Tek sorumlu Kılıçdaroğlu mu? Faik Öztrak, Faruk Loğoğlu, Engin Altay, Engin Özkoç, Sezgin Tanrıkulu, Gökhan Günaydın gibi mangalda kül bırakmayan CHP'li aktörlerin hepsi Kılıçdaroğlu ile birlikte New York'taydı ve FETÖ'cülerle bir araya gelip AK Parti iktidarını nasıl yıkarız hesabı yaptılar. Hepsi de hızlı bir şekilde F tipini unutmuş, bizzat kendilerinin CIA ajanı dediği FETÖ'yle dost olmuşlardı. Bu nasıl bir ilişkiydi? CHP gibi laik, kendi deyimleriyle solcu bir parti nasıl olur da ABD'nin korumaya aldığı, kullandığı kirli bir yapıyla ilişki kurardı? Bu CHP'lileri onların referans aldığı aydınları rahatsız etmiyor mu? Diyelim tek bir kişi, mesela Kılıçdaroğlu böyle bir ilişki kurmuş olsa şaşırtıcı olmaz. Ama bütün bir CHP yönetimi bu ilişkinin içindeyse ne diyeceğiz? Ortada bir suç ortaklığı mı var, yoksa geçmişe dayanan daha derin bir Atlantik örgülenmesinin açığa çıkmış hali mi emin değilim. Bu basit bir ittifak veya oy devşirmeyle açıklanamaz. Notlarda Baykal'la ilgili şaşırtan ayrıntı. Önceki gün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun ısrarla sorduğu ve aylarca tartışılan Kılıçdaroğlu Pensilvanya'yı aradı mı, aramadı mı sorusuna cevap veren diş hekiminin tanıklığını yazdım. İnanılır gibi değil. CHP cenahından yine tık yok. Anlaşılan FETÖ'yü içselleştirmişler. Öyle bir içselleştirmişler ki hiçbir CHP'li bizim genel başkanımız neden bir dişçi muayenehanesinde FETÖ'cü Mustafa Yeşil'le buluşur diye sorgulamadı. Kimse de buna şaşırmıyor. Bu duruma sadece İzmir'deki CHP'liler biraz şaşırmış. Onlar da sadece iş adamı Bedri Serter'in hızlı yükselişini hatırladıkları için şaşkınlar. İzmirli bir CHP'li şöyle diyor. Şimdi jeton düştü. O tarihte bu adamın bu kadar hızlı yükselmesine bir anlam verememiştim. Yazıyı okuyan CHP'liler fark etti mi bilmiyorum.
O yazıda beni de FETÖ elebaşı Gülen'in Deniz Baykal'la ilgili şu sözü şaşırttı. Fethullah Gülen zaman zaman Deniz Bey'le bir araya geldiğini, uçakta sarıldıklarını anlattı. Eski Bakan Mehmet Sevigen, mümkün değil dedi ama yine de merak ettim.